Evet dostlar, hava güzel. Terasta kahvemi yudumlarken yine bir e, sektörün analizini yapalım. Enerji teknolojileri, enerji dağıtım değil, enerji teknoloji şirketlerinin durumu nedir? Ona bir bakalım. Evet, e, hemen grafiğimiz, şeyimizi çektik, verilerimizi çektik. Bu sektörü daha önce e, defalarca sektör analizini yaptık. Dikkat ettiğiniz bir şey var mı bilemiyorum ama e, daha önceki yorumlarda da, daha önceki e, şeylerde de, hani sektör analizlerde hep ön plana çıkan şirketler yine ön planda olduğunu görüyorsunuz. Ama oradaki söylemler, alttan geçen durum e, bize aslında çok güzel ışık veriyor olması lazım. Mesela ne demiştik? Yeotek o dönemlerde de hep birinci sırada çıkmıştı. Ama ne yapmıştık? Demiştik ki arkadaş bak, Yeotek çok güzel öz kaynak karlılığına, ondan sonra işte aktif karlılığa sahip olmasına rağmen bu hisse zaten fiyatladı. Zaten fiyatladı. Neye göre fiyatladı? Ee, piyasa değeri, defter değeri de orada bize hani tek başına piyasa değeri, defter değeri yetmiyor dediğim, hani bir şirketi analiz ederken tek başına piyasa değeri, defter değerine, F K'ya bakarak yola çıkarsanız yolda kalırsınız dediğim durum söz konusu. Ee, çok ucuzmuş diye aldığınız hisse yerinde yatabilir, hiç kımıldamayabilir. Ama öz kaynakları harika olan, aktif karlılığı harika olan şirket de önden fiyatlamışsa eğer, pahalıysa da buna da çok dikkat etmek gerekir ki orada yine piyasa değeri, defter değeri ön hani şeye gelir. Her zaman hatırlarsanız Yeotek harika bir e, şirket olmasına rağmen, harika işler yapıyor olmasına rağmen, öz kaynak karlılığı çok iyi de e, olmuş olmasına rağmen, değil mi? Bunu anlatmamıza rağmen ne diyorduk hep? E, abi çok pahalı diyorduk. O zamanlar piyasa değeri, defter değeri onlardaydı, on birlerdeydi falan. E, şimdi ne olmuş? Bak beş nokta dokuza kadar gelmiş. Hala pahalı mı? Bak hala sektörün en pahalısı. O zaman dur diyor abi, dur. Ben en iyiyim. Öz kaynaklarımda falan en iyiyim. Şirket işleyişi olarak en iyiyim. Ama bu fiyatlar, yani piyasadaki beni fiyatlandırmanız e, afaki diyor. E, yıllık üç yıllığa baktığımızda bu şirket yüzde iki binleri, yüzde beş binleri de görmüş olabilir. Gördü de. E, ama son bir yıldaki getirisine baktığımızda görüyor musunuz? Eksi yirmi ikide devam ediyor. Yani o dönemlerde de evet bu şirket bizim tekel şeyimize takılıyor. Gayet de iyi falan diyoruz ama e, piyasa değeri olarak baktığımızda, defter değeri olarak baktığımızda çok pahalı. Onun için es geçtiğimiz bir şirketti hep. Sonrasında mesela bizim gözümüze hep kim takılmıştı? Orge takılmıştı. Orge Onu da hatırlarsınız mutlaka. Orge defalarca e, potansiyel olarak hem de defter değeri, piyasa değeri, defter değeri olarak en makul olanı çıkıyordu. En ucuz olanı çıkıyordu. Bugün bakıyoruz, o zamanlarda hani konuştuğumuzda bunu biz e, otuz lirayken, elli lirayken, yetmiş lirayken defalarca karşımıza çıktı. Bugün itibariyle geldiği nokta son fiyat yüz yedi lira oldu. E, bir yıllık getirisi yüzde otuz dokuz altmış bir. Hani insanlar şu gözle de bakabilir. Ya bir yılda e, işte mevduat faizine de koysaydım paramı yüzde otuz dokuzdan daha fazla para alırdım ben, ne konuşuyorsun diyebilir. Haklılardır, ona bir şey diyemem. Ama e, sektörel analiz olarak yaptığında benim işim borsaysa, senin işin borsaysa bu sektörde ön plana çıkan şirketler içerisinde hangisi dediğimizde bakın piyasa enerji sektöründe insanların ne kadar e, şey yaptığını, kaybettiğini, ne kadar ellerindeki parayı kaybettiğini düşünürseniz burada mesela Alfas, ya arkadaş tamam çok iyi, çok güzel bir şirket ama Alfas bana göre çok ama çok pahalı dediğimde beni yerden yere vuranlar, hani sen elindeki malı daha ucuz fiyatlardan kaptırdın şimdi şirketi gömüyorsun diyenler bir yılda yüzde kırk yedi gibi bir düşüşü yaşadılar. Bugün itibariyle e, geldiği nokta kırk yedi lira. yüz altmışlardan beri uyardığım bir şirket bak bugün geldiği nokta kırk yedi lira. Ha, hala ucuz mu desek hala e, piyasanın en pahalılarından beş tane saysan birisi işte. Hani sektörel olarak baktığımızda piyasada kaç tane pahalı var desen e, bir, iki bakalım <clears throat> hani dört ve üzeri kaç tane şirket var desek bak sayıyoruz. Yeotek, Smart G, e, Alfas ve Astor. Piyasa değeri, defter değeri baktığımızda en yüksek dört şirket bunlar. E, Astor'da yüz kırklara gittikçe artık hani ederenin çok üzerine çıkıyor dediğimiz altmışlara geldi ki altmışları biz e, göremedik hani almak için e, ekleyemedik belki. Çünkü çok korktuk değil mi? Hep piyasa olarak hepimiz çok korktuk. Orada da ucuzluk ön plana çıkmıştı. Ben seksen seksen beşleri bekler orada eklerim demiştim. Ee, ve hani buralarda bir bize fırsat doğmuştu. Astor için özelinde konuşuyorum. Şimdi onun haricindekilerine bakalım. Hem piyasa değeri, defter değeri uygun olup hem de öz kaynak karlılığı ve aktif karlılığı yukarıda olan şirket kim? Bugün itibariyle bile baktığımızda Orge'nin, Orge'nin hala piyasa öz kaynak karlılığında otuz bir, yani ilk dördün içerisine giriyor. Aktif karlılık on dokuz, belki hepsinden en iyisi ona giriyor değil mi? E, piyasa değeri, defter değerine baktığımızda üç otuz dokuz. Hani buna çok ucuz diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Ama biz sektörün ortalamasına bakmamız gerekiyor. Sektörün ortalamasında Piyasa değeri defter değerinde ortalamalar nerede geziyor ona bakmamız gerekiyor. Buna baktığımızda da işte kimi şirketlerin bir altmışlar, bir doksanlar gibi olduğunu görüyoruz. Bunlara ucuz diyebiliriz, doğrudur. Ama e, bu ucuzlukta da bize bir şey getirir mi dediğimizde mesela e, GESAN bir doksan bir piyasa değeri defter değeriyle ucuzluk var ama e, GESAN'ın öz kaynak karlılığında e, acaba diğerlerine orantılı mı? E, yine en azından yüzde on dört gibi e, bir öz kaynak karlılığı var. Hadi buna da yine yeşil e, bir şey koyabiliriz. Aktif karlılığı koyabiliriz ama e, elbette ki hiç e, birisi e, Orge'ninki gibi değil, Yeotek'inki gibi değil, e, öz kaynak karlılığında Birleşim Mühendislik veya Astor gibi değil. Şimdi bunlar ön planda olanlar. E, peki bunlar ucuzladıkça, bak ucuzladıkça senin e, ilgi alanında olması gerekirken kırmızıyı sevmenin sebebi abi düşsünler yani. Yeter ki bu şirketler düşsünler, makul seviyelere gelsinler değil mi? Bunları düşünmek gerekiyor. Bak bunların içerisinden e, Orge'ye bakalım. Orge'yi birçok defa ön plana almışız, birçok defa söylemişiz ve son beş yıllık getirisi yüzde üç bin iki yüz kırk sekiz olmuş. Yüzde üç bin iki yüz kırk sekiz olmuş. Ha, bu e, Neco'nun hisleri mi, Neco'nun vahiysi, tö-, tövbe haşa. Böyle bir şeyler olabilir mi? Değil işte. Yani incelemeler yaptığımızda bir şirketin incelemesinde rakamlar bize bir şeyleri ifade ediyor. E, bugün itibariyle fiyat kazanç oranı, yani şirketin neredeyse e, tamam hani eski dönemlere baktığımızda çok daha böyle e, harika şirketler e, veya harika veriler görebiliyorduk. Ama bugünkü şartlara baktığımızda e, Orge'nin keşke Orge mesela seksenlerde çekilse de sana fırsat verse, yetmişlere çekilse de sana fırsat verse gibi bakmamız gerekiyor. Ama önümüzdeki dönemde de yine bu şirketlerde bir e, alım, bir karlılık, bir e, büyüme e, söz konusuysa e, yine öz kaynak karlılığında, aktif karlılığında ön plana olan çıkan şirketlere bakmamız gerekiyor. Son üç yılda yüzde bin üç yüz otuz dokuz getiri sağlamış. E, dediğim gibi e, yani bu altın maltını yıkmış geçmiş. E, Orge yine beş yıllık dönem içerisinde altını e, altın on bir kat giderken, on iki kat giderken belki e, bu adam otuz iki kat gitmiş. İşte borsanın kısa vadede alsatla bir yere varılamayacağını ama uzun vadede insanı ihya ettiğinin bir göstergesi. Ama her şirkette mi? Her şirkette olmuyor. Döngüsellik var. İşte bu, bu bilançoları niye takip etmemiz gerektiği var. Ee, niye takip etmemizin sonucunda bize neler olacağı var. Şimdi Europower'a bakıyorum. Hani Europower da abi çok ucuz kalmadı mı? Çok işte düşmedi mi? Artık yetmiyor mu? Denizliğinde bakalım. Abi iki nokta doksan dokuz tamam eksi değil ama e, sektörün içerisinde iki nokta doksan dokuzla diplerde kalmış. Ekos e, diplerde kalmış.
C V Enerji hadi hadi bir, bir tık yani beşle falan bir tık. E, Kalyon şu an e, yüzde on dört eksi, değil mi? E, Kontrolmatik bir sekize düşmüş. Eksile, kötüle kötü bir şeyde. Ondan sonra e, Sayas iki nokta kırk geçen haftanın veya son on beş günün en fazla kazandıranı olabilir. E, hani çok fazla getiri sağlamış olabilir. E, ama son on beş gündeki getirisinden ziyade bir yıllık götürüsüne baktığınızda e, içinden geçmiş insanların, içinden geçmiş. yüzde elli bir gibi geriye gelmiş. E, burada da baktığımızda e, şimdi mesela e, Sayas içinde baktığımızda öz kaynak karlılığı yok artık. iki nokta dört, bir buçuk aktif karlılık. Ha, tabii bu şunu da e, görmemiz gerekiyor. Şunu pardon kırmızı yapacaktık. Biz şey yaptık bunu. Dolgu yok diyelim. Evet. Şurada kırmızıyla işaretlemek lazım. <clears throat> Ondan sonra yine burada e, yani şimdi öz kaynak karlılığında ön plana çıkan beş tane iki, dört, evet beş tane şirket. Yeotek, Orge, e, Gesan, hani Birleşim ve Astor. Hadi hadi diyelim ki e, ucuzluğuna verelim yüzde beşle e, C V Enerji'yi de hala, çünkü en ucuz, piyasanın en ucuzu da C V Enerji olarak ön plana çıkar. Burada C V Enerji'nin de e, ucuzluğuna verelim. Ondan sonra e, Kalyon yine ucuz ama e, öz kaynak karlılığı ve aktif karlılığı kötü. Bunları göz önünde bulundurduğumuzda e, zaman içerisinde Kalyon'un da belki bir yerlerde değişiklikler olabileceğini düşünebilirsin. Ama şu an için bir şey ifade etmiyor. Yani şu an bize e, Orge e, bütün kulvarlarda, bütün kulvarlarda gayet güzel. Pekala fiili dolaşıma baktığımızda Orge'nin e, durumu nedir? E, kırk bir milyon sekiz yüz on altı bin. Yani fiili dolaşımdaki lot sayısına da baktığımızda e, bizi gayet memnun ediyor. Yıllık net e, kar artışı yüzde yüz on dokuz. Bak bu da çok ama çok önemli. Geçmiş yıla göre millet e, karını, satışlarını, her şeyi düşerken bu adam yüzde yüz on dokuz gibi bir artış sağlıyor. Gesan'da artış var. E, yüzde otuz beş bile olsa fena değil. Ama e, burada ön plana çıkan yıllık e, kar değişimleri içerisinde birkaç tane daha şirket ön plana çıkıyor. Kim? E, Onur Yüksek Teknoloji. Onur Yüksek Teknoloji bir yıllık da net kar değişimi yüzde iki yüz üç. Gayet mantıklı bir e, artış. Hani bu toparlanmaya işaret. yüzde altmış sekiz gibi C V Enerji yukarı yönlü artış. Hele hele bir de öz kaynak karlılıkları hani eksi olmaması, diplerde olmaması iyi ama e, biraz daha yüksek olsa daha iyi olmaz mıydı diyebiliriz. Şunu E, buradan değil de şöyle şey yapalım. Turuncu yapalım mesela. Hani kırmızı da vermesek bile e, turuncu yapalım e, C V Enerji için. Onur Yüksek Teknoloji, yine bunu da turuncu yapalım hadi. E, öz kaynak karlılığında e, en azından e, eksilerde değil veyahut da diplerde değil diye düşünelim. Yani ön plana çıkan şirketleri bu şekilde yıllık net kar değişimlerinde e, lider olan Onur Yüksek Teknoloji, e, yine e, ikinci sırada Orge, üçüncü sırada C V Enerji geliyor ve dördüncü sırada Gesan geliyor. E, ama e, yıllık kar artırımı anlamında e, Astor'un da böyle bir dönemde milletin yerle yeksan olduğu, bunaldığı, e, dipleri gördüğü dönemde e, Astor'un da yukarıya gidişi, yukarıda e, fiyatlanmış olması, hani yıllık net kar değişiminde yüzde on beşlik, yüzde on dört nokta dokuz gibi bir e, şey olması gayet e, tatmin edici diye düşünebiliriz. E, yine Yeotek yıllık net kar değişiminde kırk altı gibi bir rakam var. O da fena değil. Ha, bizim burada sınıfta kalan e, Yeotek'in, hani Yeotek bana kalsa e, şu fiyatlar beş nokta dokuz olmasa da üç olsa şunların içerisinde e, düşüneceğim, direkt, direkt almayı düşüneceğim, severek biriktireceğim, e, yükleneceğim şirket Yeotek olur. Ama olmuyor işte, olamıyor. Önceki e, şeylerde de defalarca söyledim. beş nokta dokuz piyasa değeri defter değeriyle pahalı kardeşim. Alfas bana öz kaynak karlılığı da hani şey olmasına rağmen bu sefer de hani öz kaynak karlılığına turuncu koysam hadi düşünsem mi desem, ama bu sefer de ucuzluk anlamında kurtarmıyor. dört elli yedi ile e, hala ederinin üzerinde. Hani borsa geleceği fiyatlar doğru. dört elli yedi belki çok pahalı olmayabilir zaman zaman ama ya öz kaynak karlılığında da bir şeyler göster. Yani karlılık, aktif karlılıkta bana bir şeyler göster de senin dört elli yedi piyasa değeri, defter değerini e, hani şey yapmış olalım. Anlatabildim mi? Yani muhtemelen e, bu biraz daha geniş kapsamlı veya biraz daha farklı bakış açılarıyla olan bir analiz oldu. İnşallah ne demek istediğimi gayet net bir şekilde anlatmışımdır. E, bu analizimiz de bu kadar olsun. Hava güzel, çıkın yürüyün. Yürüyün abi, yürüyün, hareket edin. Hepiniz.